Evet, mantar toplarken biz anda Semer'in dağlarında mantar topluyoruz. Ne yazık ki çok fazla toplandığı için mantar kalmamış gibi. Çok az miktarda bulduk. Ama gene de bakıyoruz. Bölge biraz pek fazla yok. Biraz da çok yeşillik. Pek mantar oluşumuna uygun değil. Evet. Bunlar yabani mantarlar. Yenmiyor. Daha doğrusu zehirli mantarlar. Bunları yemiyoruz. Evet, daha önce birileri toplamış, çürümüş mantar. Evet, şurada bir tane var. Gördüğünüz gibi. İnşallah çürümemiştir. Kontrol edeceğim. Evet. Sapını kırıyorum. Kırılmıyor. Demek ki taze. Sapı sağlam. Gördüğünüz gibi temiz. Güzel bir mantar. Biz buna kara mantar diyoruz. Evet. Çevrede çeşitli zehirli mantarlar bunlar. Gördüğünüz. Bunlar hep zehirli. Evet. Bakıyoruz. Daha önce bulunmuş.
Mantar bulmak biraz dikkat istiyor. Kolay kolay gözükmüyorlar. Bu da bir zehirli mantar. Buna... Efendim. Geliyorum. Bunlar zehirli mantar. Evet. Mantarı iyi bilmek gerekiyor. Evet. Böyle çevrede fazlasıyla gördüğünüz gibi bunlar zehirli mantarlar. Zehirli mantar. Evet, biraz yol kenarına geldik. Burada pek fazla mantar olacağını sanmıyorum. Genelde burayı tarıyorlar. Taradıkları için de burada mantar bulmak, eğer yeni çıkmışsa, taze çıkmışsa bulabilirsiniz. Onun dışında mantar bulamazsınız. Ve mantar toplamaya gelirken mutlaka elinizde poşet ve bıçak olması gerekiyor. Yani şu anda ben bıçaksız geldim. Yani bu öylesine geçerken toplayalım hikayesi oldu. Ondan dolayı biraz hazırlıksızız. Normalde mantar toplayanlar yanlarında bıçakla ve poşetle gelirler. Aynı zamanda mantar çabuk çürüyen, çabuk kurtlanan diyeyim daha doğrusu, ve kurtlanıp çürüyen bir bitkidir. Canlıdır diyeyim daha doğrusu. Gördüğünüz gibi bu da kurtlar toplanmaz. Evet, burada bitiriyorum arkadaşlar. Kısa bir mantar toplama hikayesiydi. Torbamı da göstereyim. Yani hemen hemen bayağı var.